Bugünkü dersimizin konusu üreteçlerin bağlanması, üreteçlerin seri bağlanması. Evet, üreteçler şekilde görüldüğü gibi ard arda bağlandığında bu bağlamaya biz seri bağlama diyoruz. Seri bağlanan üreteçlerde öncelikli olarak toplam EMK'nın miktarını bulmak gerekiyor. İkincisi ise toplam direncin miktarını bulmak gerekir. Şimdi her ikisini birlikte beraber bulalım. Burada gördüğümüz üreteç eksi kutbundan artı kutbuna akım verir. Buradaki ise yine aynı şekilde, bu ise yine aynı şekilde akım verir. Bunların 3 tanesinin EMK'sı akımları aynı yönde olduğu için EMK1 artı EMK2 artı EMK3 şeklinde toplanır. Dirençlerine baktığımızda ise seri bağlı dirençler olduğu için R1 artı R2 artı R3 şeklinde yazılır. Bunların üçünün toplamına R eşdeğer direnç, evet, toplam EMK ise EMK toplam şeklinde tek bir üreteç şeklinde gösterebiliriz. Üreteçlerin ters bağlanması ise burada görüldüğü gibi birisi sol tarafa akım verirken diğeri ise bize göre sağ tarafa doğru akım vermektedir. Bunlar birbirine ters bağlanmıştır. Yine bunlarda da aynı şekilde toplam EMK ve toplam direncin bulunma şekillerini birlikte görelim. Birincisi önce EMK'dan başlıyoruz. Bu sol tarafa akım veriyor. Bu da yine eksiden artıya. Buna dikkat edersek bu da eksiden artıya bu tarafa akım veriyor. Şu birinci ile ikinciyi topladığımızda EMK1 artı EMK2, diğeri ters yönlü olduğu için eksi EMK3 şeklinde yazarız. Dirençlerde ise toplam direnci R1 artı R2 artı R3 şeklinde ifade ederiz. Yani burada direnç ters bağlansa da aynı etkiyi gösterdiğinden dolayı toplam dirençte toplandığını burada görüyoruz. Evet, az önce gördüğümüz dersin bir örnekle pekiştirmesini yapalım. İç dirençleri birer ohm, EMK'ları 3 volt ve 9 volt olan üreteçler 4 ohmluk direnci şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre devredeki I akımı kaç amperdir? I akımı eşittir toplam EMK bölü toplam direnç ifadesinden EMK'lara baktığımızda EMK'lardan bir tanesi şu şekilde akım verirken diğeri de onu destekleyici yönde yine aynı yönde akım vermektedir. Bundan dolayı toplam EMK'yı 9 artı 3 şeklinde yazabiliriz. Devredeki tam bir tur attığımızda toplam dirence baktığımızda 4 artı 1 artı 1 şeklinde yazarız. Burası ise 12 bölü 6 yazdığımızda 2 amper akım geçtiğini gözlemleyebiliriz.
İç dirençleri ve EMK'ları verilmiş üreteçler R direncine şekildeki gibi bağlanmıştır. Devrede ana kol akımı 1,5 amper olduğuna göre R direnci kaç ohm'dur? Ana kol akımı eşittir toplam EMK bölü toplam direnç ifadesinden ana kol akımı 1,5 amper olduğuna göre 1,5 eşittir. Toplam EMK'lara baktığımızda bu EMK'mız bu tarafa akım veriyor. Bu ise ona zıt yönlü akım veriyor. Dolayısıyla 12 eksi 3 bölü toplam direncimiz 1 artı 1 artı R olacaktır. Buradan 1,5 eşittir 9 bölü 2 artı R ifadesini yazdığımızda, evet, içler dışlar çarpımı yaptığımızda 3 artı 1,5 R eşittir 9, 1,5 R eşittir 6 yapacaktır. Dolayısıyla R de eşittir 4 ohm yapacaktır diyoruz. Üreteçlerin paralel bağlanması. Şekilde KL noktaları arasına 3 tane üreteç paralel olarak bağlanmış. Görüldüğü gibi birinci üretecimiz şu tarafa akım veriyor. İkinci üretecimiz yine aynı tarafa akım veriyor. Üçüncüsü yine aynı tarafa akım veriyor. Burada birinci olarak toplam EMK'yı ifade ettiğimizde paralel bağlı devrede toplam EMK üreteçlerden bir tanesinin EMK'sına eşittir. Toplam dirence baktığımızda ise toplam direnç bir direnç bölü kol sayısı, bir direnç R kadardır. Kol sayısı 3 olduğu için R bölü 3 şeklinde ifade ederiz. Burada ana kol akımımız I ana kol eşittir toplam EMK bölü toplam direnç ifadesinden bulunabilir. Burada dikkat edilecek olursa ana kol akımımız 3 kola bölündüğünden dolayı her bir kola 3'te 1'lik akım düşecektir diyoruz. İkinci olarak bir üreticinin ömrü. Üreteçler amper saat veya benzeri bir birim cinsinden yük miktarı belirtilen ömürleri vardır. Bu aküden 1 amper akım çekildiği takdirde 120 saat, 2 amper akım çekildiğinde 60 saat, 3 amper akım çekildiğinde 40 saat dayanabilir demektir. Bunun anlamı şu. Evet, üreticinin dayanma süresi üzerinden geçen akım ile T süresi ters orantılıdır. Dolayısıyla üreteçten ne kadar az akım çekilirse dayanma süresi o kadar fazla olacaktır. Evet, şimdiki şekillerimizde ise üreteçlerimizden çekilen akımlara bakıyoruz. Şekil 1'de K ve L üreteçlerinden çekilen akıma baktığımızda I kadarlık akım çekilmiş. Şekil 2'de ise M ve N üreteçlerinden çekilen akıma baktığımızda 2I kadarlık akım çekilmiş. Şekil 3'te ise ana kol akımı I, fakat her bir üreteçten çekilen akıma baktığımızda I bölü 2'dir. Öncelikli olarak KL ile MN üreteçlerini kıyas ettiğimiz takdirde KL üretecinden daha az akım çekildiği için K'nın dayanma süresi, evet TK'nın dayanma süresi diğerinin yani TM'nin dayanma süresinden daha büyüktür. Aynı şekilde ikinci ile üçüncüyü kıyas ettiğimiz takdirde evet X üretecinden çekilen akım I bölü 2, M üretecinden çekilen akım 2. Dolayısıyla TX'in dayanma süresi evet TM'nin dayanma süresinden daha fazladır. 1 ile 3'ü kıyas ettiğimizde evet K'dan çekilen akım daha fazla, X'ten çekilen akım daha azdır. Dolayısıyla TX yine TK'dan ne olacaktır? Büyük olacaktır. Buradan çıkan sonuç şu. Evet, akımlara baktığımız takdirde hangisinin üzerinden daha az akım geçmişse dayanma süresi daha fazla olacaktır. Şekildeki devrede verilenlere göre ana kol akımı I kaç amperdir? Evet, öncelikli olarak üreteçlerimize bakıyoruz. Bu şu tarafa akım veriyor. Bu da bu tarafa akım veriyor. Aynı yönlü akım veriyor. Toplam EMK'ya baktığımızda toplam EMK bir tanesi alınıyor. Toplam EMK'nın 4 volt olduğunu görüyoruz. Toplam dirence baktığımızda toplam direnç eşittir. Evet, iki tane paralel direncimiz var. Bunların eşdeğerine baktığımızda bir direnç bölü kol sayısı 2 bölü 2 artı devreye devam ettiğimiz takdirde yolumuz üzerinde 3 ohmluk bir direncimiz var. Buradan toplam dirence baktığımızda 4 ohm olduğunu görüyoruz. I ana kol eşittir. Evet. EMK bölü evet toplam EMK bölü toplam direnç ifadesinden buradan 4 bölü 4 o da eşittir 1 amper olacaktır. 1 ampere baktığımız takdirde bunun ana kol akımının 1 amper olduğunu görüyoruz. Bu 1 amperin 0,5 amperi yukarıdaki koldan, 0,5 amperi ise aşağıdaki koldan gelmiştir. İç dirençleri ve EMK'ları verilen üreteçler R1 ve R2 dirençlerine şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre devrede R1 direncinden geçen akım I1 akımı kaç amperdir? Evet, devreye dikkatlice baktığımız takdirde birinci EMK'dan şu tarafa akım geçiyor. Diğer EMK'lara baktığımız ise ona zıt yönlü. Toplam EMK'mızın değerine baktığımızda toplam EMK 16 eksi 4 o da eşittir 12 volt olacaktır. Paralel bağlı olduğu için buradaki kollardan bir tanesinin EMK'sını aldık. Evet, toplam direncimize bakıyoruz. Toplam direnç eşittir. 2 ohmla 2 ohm birbirlerine paralel olduğu için 2 bölü 2 artı, evet 1 ohm onlara seridir, 1 ohm artı 3 ohmla 6 ohm paralel olduğu için bu iki direncimizin bileşkesine baktığımızda 2 ohm'dur. Buradan toplam direncimiz eşittir 4 ohm olarak karşımıza çıkacak. I ana kol akımı eşittir toplam EMK bölü evet toplam direnç ifadesinden 12 bölü 4, buradan ana kol akımımız 3 amper çıkacaktır.
Dikkatlice baktığımızda bize sorulan akım ana kol değil I1 akımı. Buradan gelen I ana kol akımının, evet, dirençlere baktığımızda 2x kadarı bu direnç üzerinden, x kadarı da bu direnç üzerinden geçecektir. Çünkü akım çarpı direnç bize potansiyeli verecek. Şu noktalar arasındaki potansiyele baktığımızda x çarpı 6, şu noktalar arasındaki potansiyele baktığımızda ise 2x çarpı 3 yani 6 eşit olacaktır. Dolayısıyla 2x artı x toplamı eşittir 3 amper olduğuna göre x eşittir 1 amper yapacaktır. 3 ohmluk üzerinden geçen dirence 3 ohmluk direnç üzerinden geçen akıma baktığımızda 2x olduğu için sorumuzun cevabı 2 amper olacaktır. Şekildeki elektrik devreleri iç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteçlerle kurulmuştur. Şekil 1'deki devrenin ana kol akımı I1, 2'dekinin ise I2 olduğuna göre oran kaçtır? Evet, özdeş üreteç olduğu için her birisinin EMK'sını epsilon şeklinde gösterebiliriz. Buraya dikkatlice baktığımızda I1 akımı eşittir EMK'mız, evet, birisi zıt bağlı olduğu için bununla bunu eliyoruz. Evet, toplam EMK'mız epsilon kadar. Dirençlerimize bakıyoruz. 2R ile 2R paralel olduğu için R kadar alırız. Yanındakiden seri olduğu için toplam 2R olarak ifade edebiliriz. Hemen buraya bakıyoruz. Buradaki EMK'larımız aynı yönlü. Evet, epsilon kadar, epsilon kadar. Evet, buradaki EMK'mız da onları destekleyici yönde. Evet, I2 akımı eşittir. Toplam EMK'mız 2 tane epsilon aynı yönlü olduğu için. Toplam direncimize baktığımızda ise R, R, 2R yapacaktır. 2R ile 2R de bileşkesi R yapacaktır. Dolayısıyla I1 bölü I2 akımına baktığımızda evet epsilon bölü 2R bölü evet 2 epsilon bölü R olacaktır. Buradan da sonucun 1 bölü 4 olduğunu görüyoruz. İç direnci önemsiz özdeş pillerle şekil 1 ve şekil 2'deki devreler kurulmuştur. Şekil 1'deki piller 6 saatte tükendiğine göre şekil 2'deki piller kaç saatte tükenir? Evet, bakıyoruz. Şunlar aynı yönlü akım veren iki EMK'mız. Burada ana kol akımına baktığımızda I ana kol akımı eşittir. Evet, ikisinin toplamı epsilon kadar yapacaktır. Epsilon bölü R. Buna I kadar diyebiliriz. Fakat her bir EMK üzerinden geçen akıma baktığımızda bunun değerinin I bölü 2, şuradaki değerinin I bölü 2 olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şöyle bir oran kurabiliriz. I bölü 2'lik bir akım veren üreteç 6 saat dayanıyor ise diğer EMK'mıza bakıyoruz. Evet, burada I ana kol akımı eşittir.
Dikkatlice bakarsak epsilon bölü direncimizin değeri 2R'dir. Bu orana göre buradan da I bölü 2 akımı geçecektir diyoruz. Bu I bölü 2 dediğimiz akım ana kol akımı şu I bölü 2'dir. Az önceki buradası I kadardı. Şimdi bunu her bir kola paylaştırdığımız takdirde buradan I bölü 6, evet buradan yine I bölü 6, I bölü 6 geçecek. Orantıyı yaptığımız takdirde I bölü 6'lık akım veren bir üreteç x saat dayanır. Evet, orantımız ters olduğu için burada x'in değeri 18 saat çıkacaktır. Dolayısıyla ikinci devremizde 18 saat dayanır. Özdeş ve iç dirençleri R olan üreteçlerle şekil 1'deki devre kurulmuştur. Devrede anahtar açık iken ampermetrede okunan değer I1, anahtar kapatıldığında I2 oluyor. I1 bölü I2 oranı kaçtır? Evet, anahtarımız açıkken kullanılan üreteçlere baktığımızda şu iki üretecimiz kullanılacak ve I1 dediğimiz akım I1 akımı eşittir epsilon artı epsilon bölü dirençlerimiz ise R artı R artı R olacaktır. Evet, hemen ikinci duruma bakıyoruz. İkinci durumda bu anahtarı kapattığımız takdirde bu üreteç ile bu üretecin toplamı yine 1 EMK yapacaktır. Epsilon artı, bu da aynı yönlü olduğu için yine epsilon bölü, evet şu gördüğümüz direnç ile alttaki direncin eşdeğeri R bölü 2 yapacaktır. Artı bir de şurada R direncimiz var. Artı bir R direncimiz de şuradaki direncimiz. Buraya dikkatlice baktığımızda 2 epsilon bölü 3R. Alt tarafa baktığımızda yine 2 epsilon bölü, evet 5 bölü 2 tane R yapacaktır. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız takdirde, evet şunlar sadeleşti. 1 bölü 3 çarpı 2 bölü 5, buradan sonucumuz 2 bölü 15 çıkacaktır.